Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşlerim, iki bin yirmi iki yılı Ramazan ayında yüz soruya yüz cevap programımıza devam ediyoruz. Ee, gelen sorulardan bir tanesi, âlimlerimize saygı göstermenin ölçüsü nedir, sınırı nedir? Kardeşler, bu sorunun temel içeriğinde şöyle bir şey var. Günümüzde özellikle tasavvuf ve tarikat camiasında çokça gördüğümüz, yoğun bir şekilde şahit olduğumuz şey, alimlere saygı göstermek, alimlere hürmet göstermekten ziyade onları onlara tabiri caizse haşa taparcasına, onların huzurunda durmayı haşa Allah'ın huzurunda durma gibi telakki var. Bu telakkinin doğru olup olmadığını içeren bir soru aslında. Değerli kardeşler, öncelikle şöyle e, gidelim. E, Ebu Davud'un Edep bölümü yirmide Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ın rivayet ettiği bir hadis-i şerif var. O hadis-i şerifte şöyle diyor Efendimiz, diyor ki, saçı sakalı ağarmış bir Müslümana ahkamıyla amel eden ve bundan dolayı da Kur'an hıfzetmiş hafıza ve bir de adil olan hükümdara saygı göstermek, Allah Azze ve Celle'ye tazim ve saygı göstermekten kaynaklıdır. Allah Azze ve Celle'ye nasıl saygı gösteriyorsak bu saygımız az önceki söylediğimiz saçı sakalı ağarmış, ahkamıyla amel eden hafıza gösterilen saygı, saçı sakalı ağarmış bir Müslümana gösterilen saygı ve bir de adil olan Müslüman bir hakime ve yöneticiye gösterilen saygı. Bütün bunlar Rabbimize olan saygımızdan gelmektedir buyuruyor. Zümer suresi diye bir sure var Kur'an-ı Kerim'de. Fatır suresi diye bir sure var. Bir de Enbiya suresi diye bir sure var. Mesela Zümer suresinin dokuz numaralı ayet kerimesinde Rabbimiz buyuruyor ki: Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. De ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? O zaman burada bilenler diye bir sınıf çıktı ortaya, doğru mu? Peki Fatır suresi yirmi sekiz numaralı ayet kerimesinde ne buyuruyor Rabbimiz? İnnemâ yahşallâhe min ibâdihil ulemâ. Allah'tan en çok korkanlar, İnnemâ yahşallâhe min ibâdihi el ulemâ. Alimlerdir. Allah'tan en çok korkanlar, en çok korkan kullar alimlerdir. O zaman buradan bir sınıf çıktı ortaya. Nedir? Alimler sınıfı değil mi? Ee, Enbiya suresinin efendim yedi numaralı ayet kerimesinde Rabbimiz buyuruyor ki: Fes'elû ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Eğer bilmiyorsanız bilen alimlere sorun. O zaman burada da bilenler diye bir sınıf çıktı ortaya değil mi? Pekala, bu üç ayeti kerime, çok Kur'an'da böyle ayet var. Bu üç ayeti kerimede ortaya çıkan şey ne? Bilen insanın, alim olan bir insanın Sınıfı, bulunduğu hali normal diğer insanlardan farklı. Peki bu insanlara karşı saygı nasıl olmalı? Edep nasıl olmalı? Değerli kardeşler, bakınız İmam Malik rahimehullah Medine-i Münevvere'nin en büyük fakihidir ve kendi çağının da en büyük fakihidir. Bu mübareğin karşısında talebeleri bağdaş dahi kurup oturamazlarmış. Yani çok disiplinliymiş bu manada. Efendim, başka alimler, müçtehit imamların ders aldıkları halkalarda hocalarıyla muhatap oluşları, onların yanında konuşmalarını anlatırlarken efendim ee, diyorlar ki biz hocamızın sesinin yanında sesimizi yükseltmeyi edepsizlik bilirdik. Biz hocalarımızın yanında ayaklarımızı uzatmayı edepsizlik bilirdik. Hocamız dışarıya çıkmadan biz ondan izin almadan çıkmayı edepsizlik bilirdik ilahiri. Bu şekliyle anlatılan çok fazla örnekler var. Bunlar özellikle ilim talebelerinin okumaları ve ilim talebelerinin hocalarına karşı nasıl davranmaları gerektiğini bilmeleri gereken çok önemli konular. Fakat günümüzde özellikle yirmi birinci yüzyılda içinde yaşadığımız şu yüzyılda insanların alimlerle olan hitabını, muhatap oluş biçimini, davranışlarını gördüm, görüyorum kardeşler. Efendim buna ee, biz kardeşiz, biz Müslümanız. Dolayısıyla yani hoca olsa ne olacak yani? Neticede o da bizim gibi bir insan değil mi diye bakıp hocalarına hocam diye hitap etmeyi dahi kendisine zül addeden bir ahlaksız kitle var bu ülkede. Evet. Hocalarına hocam diye hitap etme, bunu zül kabul ediyor. Ne diyecekmiş? Abi diye hitap edecekmiş. İşte ismiyle hitap edecekmiş ya da kardeş diye hitap edecekmiş. Kardeşi, kardeşler, kardeşler. Siz herhangi bir kafanıza takılan soruyu o hoca diye anlattığınız insanlara soruyor musunuz? Soruyorsunuz. Onlardan cevap alıyor musunuz? Alıyorsunuz. Pekala. Sizin sorduğunuz bir sorunun cevabını o hoca hemen dün ilme başladı, bugün de ilim elde etti, hemen yarından sonra da size cevaplar vermeye mi başladı? Böyle mi zannediyoruz? Yani hocaların ilmi tahsilatını, tahsilini ya da ilim elde etmesini böyle mi zannediyoruz? Yoksa bir hocanın sorulan sorulara cevap verebilmesi için ömrünü geçirdiği medrese ve mektepte, kütüphanesinde, masasında, rahalesinde bir ömür geçirdikten sonra ancak sizin sorularınıza cevap verebilecek seviyeye geldiğini biliyor musunuz? Mesela ben birkaç sefer şunu zikrettiğimi hatırlıyorum. O da şuydu. Efendim bir hocaya oturduğumuz yerde yan yatarak hatta cep telefonu diye bir e, alet çıktı ya, fitne aleti. Efendim bu aletle oturduğumuz yerde soru soruyoruz. Tamam.
Pekala, karşıdakinden de cevap istiyoruz. otuz yıllık birikimi olan hoca zerre kadar sizden bir karşılık beklemeden size elinden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyor. Doğru mu? Doğru. Niçin? Çünkü bu ilmi Allah için tahsil etti ve Allah için e, anlatması gerekiyor. Pekala, aynı hoca size otuz yıldır biriktirdiğiniz birikiminizin içerisinden bir şey istese, dese ki kardeş şu arabanın bir tanesini bana ver benim olsun. Şu evlerden bir tanesini bana ver benim olsun dese, siz derhal hocam ne demek diye buyur yapıyor musunuz? Yapmıyorsunuz. Peki sizin otuz yıllık birikiminiz, dünyevi birikim bu kadar kıymetli oluyor da hocaların otuz yıllık ilmi birikimi niçin kıymetsiz oluyor? Ki bunlar sizden bir ücret talep etmeden sadece fi sebilillah olsun diye size ilmi anlatıyorlar. Peki bütün bunlardan sonra bir hocaya eğer hocam diye hitap etmek saygıysa, o örfün, o toplumun örfünde bu varsa siz neden bu saygıyı göstermiyorsunuz? Hangi şey sizi engelliyor? Hangi şey sizi edepli olmaya engel teşkil ediyor? O zaman e, alimlere karşı saygılı olmak, alimlere karşı, ilim ehline karşı saygılı olmak, bunu Allah için nefsimize ve neslimize aşılayalım. Büyük nedir, küçük nedir bunları aşılayalım. Büyüklük bazen yaşta olur, bazen akılda olur, bazen ilimde olur, bazen irfanda olur. Bunları bilelim ve buna göre bir hayat yaşayalım inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.